Neşeyi muhabbet ATV'de bu gece, sazlı sözlü eğlence. Eğlenelim şarkılarla bu gece, neşeyi muhabbette. İşte bu gece sazlı eğlence, zevk sefayı yaşa bu gece. İşte bu gece neşe içinde, izleyelim ATV'mizde. Neşeyi muhabbette faslı şahane, neşeyi muhabbette eğlen bu gece.
Raks edelim, neşe edelim, zevk-ü sefa, neşe-i muhabbette.
Raks edelim, neşe edelim, zevk-ü sefa, neşeyi muhabbette, neşeyi muhabbette. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Neşe-i Muhabbet'e hoş geldiniz. Efendim bundan böyle her 15 günde bir Neşe-i Muhabbet'te buluşacağız ve neşeli, muhabbetli dakikalar geçireceğiz. Sevgili seyirciler, programımızın ilkini bu kutsal ayda sunmak bize uğur getirecek. Ben buna inanıyorum. Ve de içimizden geldi. <laughs> İnşallah öyle olacak. Benim ve arkadaşlarımın içimizden geldi. Müziğimizin şöyle bir manevi boyutuna kadar inelim dedik ve sizlere bir ilahi sunmak istiyoruz. Sevgili seyirciler, galiba Ramazan ayının etkileri devam ediyor. Ben de bir kanto okumak istiyorum sizlere. Şu kadarcık, kısacık. Bunu ilk defa yapacağım. İlk defa bir kanto okuyacağım. Yalnız çok eskilerde, epeyce yıllar önce bir filmde bir kanto söylemiştim. Onun dışında bir daha hiç okumadım. Deneyeceğim, bakalım ne olacak. Olur mu? Hadi.
Ben tabii şimdi gayet duygusalım şu anda seninle birlikte olmaktan. Ve hemen aklıma Ankara Radyosu'ndaki günlerimiz geldi Muazzez. Aslında biz çok eski arkadaşız seninle.
Çok. 27-26 senelere dayanıyor.
Değil mi? O kadar eski arkadaşız. O sıralarda henüz benim şöhretim Ankara sınırlarını aşmamıştı. Sen benden daha sonra bir dönem zannediyorum, bir devre sonra Ankara Radyosu'na girdin.
Bir devreye falan, evet. Evet.
Ama biz o sıralarda tanışıyorduk seninle ve arkadaştık.
Evet.
Sabah da doğmamıştı sanıyorum hatta, değil mi?
Evet, evet, evet.
Daha doğmamıştı ve zaman nasıl akıp geçti, nasıl çabuk geçti değil mi?
Evet. Evet.
Sabah büyüdü. Bizler de çok gençtik, biz de küçüktük, biz de büyüdük.
Biz de büyüdük. <laughs>
<laughs> Biz de büyüdük. Sabah çok cici bir kız oldu, çok akıllı, zeki bir çocuktu. Nitekim bunu ispat etti, doktor oldu ve kısa bir süre önce de evlendi.
Canım, evet. Evlendi.
Sen de böyle çiçeği burnunda bir kayınvalide oldun. Ne mutlu sana. Seni kutluyorum.
Ne mutlu.
Tüm kalbimle kutluyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sabahın da mutlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Tabii inşallah bütün kalbimle bunu diliyorum. Herhalde çok güzel duygular içindesin değil mi Muazzez? Bu çok, çok hoş olmalı değil mi bunları yaşamak?
Tabii. Tabii.
Neler hissediyorsun?
Hep gönlümüz duayla dolu Emel. Yani insanın evladı gerçekten bu anlatılmaz bir biçim değil. Annelik bir biçim değil yani. Damarın, kanın, parçan.
Teşekkür ederiz. Evet. Çay içersin değil mi Muazzez?
Yani vermeden, almadan vermeyi düşündüğün tek canlı oluyor, biliyor musun? Yani ana da başta taç tabii, ana da seviliyor.
Tabii, tabii.
Ama gerçekten evladı anadan mesela sevgi, saygı alışverişinde bulunabiliyorsun. Yani saygı duyman gerekiyor.
Anneden evet, evet istersin.
Ama evlada hiç düşünmeden verebiliyorsun her şeyi. Her türlü fedakarlık bile saymıyorsun onu. O kadar doğal ki yani başka hep dualarla içimiz. Bütün anaların kaygısı şudur ki yani tahtını yaparız da acaba bahtını yapamaz mıyız diye hep Tanrı'ya duamız, şükranlarımız, minnetimiz bu yüzdendir.
Evet.
Allah bütün cemil cümlemizin var olan evlatları, var olan annelerin, babaların, çocuklarının en güzel mürüvvetlerini, bahtlarını görmelerini dilerim.
Beni ağlatacaksın. <laughs> Amin.
Amin.
Muazzezciğim hemen geldin. Daha yeni başladık sohbetimize ama bak gözlerim doldu. <laughs> Ne olur bize bir şarkı söyler misin? Bu sabah için ama.
Söylerim.
<laughs> Canım.
Sabah için o doğduğu zaman hemen söyleyiverdiğim bir şarkı var. Ona ithaf ederim. Ona mutluluk dilerim.
Harika.
Güzel Emel'im.
Ne güzel olur. Tamam.
Teşekkür ederim.
Hep birlikte ona mutluluklar diliyoruz ve seni dinliyoruz sevgili Muazzezciğim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Mikrofonu da. Canım.
Ne konuşuyoruz, ne yapıyorsun Emel?
<laughs>
Tabii çok gülecektik bu programda.
Ağlattın beni.
Nasıl evet.
<laughs> Gülecektik. Çok rahat olalım, eğlenelim, eğlendirelim dedik ama biz ağlayarak başladık. <laughs> Muazzezciğim, sonra biz Ankara'daydık, Sabah'ı büyüttük, evlendirdik ama yine ben biraz öncesine döneceğim. Ankara'dan sonra İstanbul'a geldim. Biraz istersen değinelim. Bunlar bizim yaşamımızda önemli olaylardı, önemli dönemlerdi.
Evet. Olaylar. Tabii.
İlk adım, tabii sahneye adım attığımız ilk tabii dönemler, büyük mücadeleler verdik.
Sahne aşamaları, yani o ışıklı geceler önemliydi tabii. Tabii.
Sen de ilk İstanbul'a geldiğinde ben hatırlıyorum.
Evet.
Kim bilir sen de ne büyük mücadeleler verdin.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Öyle değil mi? Zor mu oldu?
Birbirimizle hep sevgi dolu olduk ama yani bir ticari vasfı var tabii olayın yani. O zaman gazinolar çok ışıklıydı, çok renkliydi ve çok ilgiliydi.
Evet. Doğru.
Halk ilgiliydi, Türk müziği, müzik sevenler ilgiliydi. Gazinoya gitmek bir güzel bir olaydı aileler için, insanlar için.
Olaydı değil mi? <laughs>
Sanatçıları sevmek, onlarla yakın olmak güzel bir olaydı. Yani neticede tabii bazı şeyler zamanla yozlaştı, görülüyor ama bizim için bu böyle değil tabii.
Değişti, şekil değiştirdi biraz.
Yani biz hamdü senalar olsun dediğim gibi şükürler olsun gene o sevgimizi, saygımızı koruyoruz.
Doğru.
Sen de öyle eminim.
Doğru.
Ama o zaman bir ticari şey vardı. Yani sen bir gazinoda, ben bir gazinoda kadrolar gösterirler.
Tabii. Bizi de hep rakip olarak gösterdiler. Sanki yani hatta yani biraz düşmanca tavırlar içindeyiz gibi de gösterildik.
Sanki gibi olabiliyordu yani o zaman.
Aslında bunların hiç yani bunlar gerçek değildi.
Gerçekte tabii yeri yok yani.
Biz çok iyi arkadaşız, dostuz. Dediğin gibi bir takım ticari nedenlerle rekabetler olabilir, gösterilebilir.
Ama zannediyorum biz bunu da aştık değil mi Emel?
Ama şimdi büyüdük galiba Muazzez.
Biraz büyüdük tabii.
Bunları aştık. Daha daha güzel oldu her şey. Ben şimdi ne hatırladım? Geçen yıl birlikteydik senin doğum gününde.
Doğum günü.
O gece yine sen çok duygusaldın.
Hı.
Bana dedin ki hiç unutmuyorum. Emel dedim, bir tek isteğim var hayatımda artık dedim. Sabahın çocuğunu yani torunumu kucağıma alabilmek.
İnşallah.
Ben merak ediyorum yaşamında başka beklentilerin yok mu?
Evet.
Mesela meslek hayatında, iş yaşamında, özel yaşamında.
Bu sevgiyi, bu saygıyı sürdürebilmek tabii, o vefa borcunu ödeyebilmek. Çünkü biz burada ayakta, sen de biliyorsun, hep o dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin o güzel sevgisiyle, payesiyle, hocalarımızın emeklerini zail etmemekle, o vefa borcuyla biz buralardayız.
Evet.
Yani bu sevgiyi, saygıyı bu aşamada, bu yoğunlukta tutabilmek tabii ki en büyük dileğim. Yani
Mutlaka. Öyle de olacak.
Değil mi? Ama tabii torun sahibi olmaya da çok özeniyorum.
Öyle de olacak inşallah. Biz de seni böyle çok genç, şöhretli, tatlı bir büyük anne olarak <laughs> göreceğiz.
İnşallah.
Muazzez, ben bu geçen yılbaşı programında ATV'de sen de program yapmıştın, ben de bir program yapmıştım. Ben bir espri olsun diye bir tango söylemiştim. Bundan böyle büyük de keyif aldım. Sen de zaman zaman görüyorum, biliyorum caz müziğine, pop müziğimize ilgi duyuyorsun, değil mi?
Evet. Evet. Evet, evet. Hem de çok.
Çok da güzel söylüyorsun. Bir şey var mesela, Tarkan'ın bir şarkısını söyledin.
Teşekkür ederim. Ha, Tarkan.
O gece de söyledin.
Hı hı.
Gül döktüm yollarına dedin.
Hı.
Çok da yakıştı, güzel söyledin.
Evet. Teşekkür ederim.
Yani lafı nereye getireceğim biliyor musun?
Ha, onu söyler misin?
Yine söylesene.
<laughs>
<laughs>
Bu sana oldu Emel. Bu şarkıyı da sana söyledim.
Harikasın. Bu içinden mi geldi?
Ya bu da bak görüyorsun değil mi?
Harikasın.
Bir sabaha bir sana.
Aa, ne mutlu bana.
Vallahi çok güzel oldu canım benim, güzel arkadaşım.
<laughs> Bu bir çağrıydı inşallah.
Güzel arkadaşım.
Hep birlikte mutlu günler yaşayalım.
Ben senin de mutlu olmanı istiyorum. O işte gönül. İnşallah.
Birbirimizin mutluluklarını görelim. Şimdi bu bana bir çağrışım yaptı. Bu böyle hazırlıksız bir sürü şeyler geliyor aklımıza. Bu daha güzel aslında. Diyelim ki eğer istersen beraber yürüdük biz bu yollarda. Diyelim mi? Beraber ıslandık.
Tabii, tabii.
Bu yağmurda.
Tabii.
Ben sözlerini unuturum.
Selçuk Tekay'ı da alalım.
<laughs> Evet, bu şarkının bestekarı Selçuk Tekay da burada tabii. Selçuk da gelsin diyorum. Ne dersin? Üçümüz söyleyelim.
Tabii sen de keman burada çalabilirsin Selçuk.
Değil mi? <laughs> Hadi Selçuk gel.
Çalmayabilirsin.
Hadi gel. Keman mı çalacaksın, şarkıyı mı söyleyeceksin? İkisini de mi yapacaksın? Hepsini bir.
İkisini birden.
Burada ben okumam.
İkisini birden.
<laughs> Sen ikisini birden yaparsın Selçuk. <laughs> Biz evet.
Vokal yaparız biz sana Selçuk. Sen söylersin, biz vokal yaparız.
<laughs> Yaparız, yaparız. <laughs> Veriyoruz. Sizleri Ankara'ya Mesut Yılmaz ailesinin evine konuk etmek istiyorum. Yılmaz ailesiyle yapacağımız sohbetten sonra yeniden sevgili arkadaşım Muazzez Abacı ile beraber olacağız. Şimdi bir şarkı söylemek istiyorum sizlere ve müsaade ederseniz bu şarkıyı programımıza konuk olan Sayın Mesut Yılmaz ve ailesine, Berna Hanım'a, Yavuz'a ve Hasan'a ithaf etmek istiyorum. Ve muhabbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki Muazzez, işinin, mesleğinin doruğunda bir sanatçı olarak yeni sanatçılarımıza, genç arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii.
Onlar bunları dinleyeceklerdir, ben eminim.
Evet.
Çok önemli söyleyeceğin şeyler.
Evet. İşte o çalışma safhaları, yani ilk yıllarını çok Güzel çalışarak, yani prensipte müziği çok ama çok her şeyden öte severek, çalışarak ve fazla şöhrete itibar etmeden, yani o talebelik devrelerini çok onurlu bir biçimde sarılarak, dört elle sarılarak geçirirlerse belki daha zaman sonra onun semeresini güzel alırlar gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerek nazariyat olarak gerek, ama gençler şimdi Türk müziğini çok seviyorlar.
Çok seviyorlar.
Ben öyle bir histeyim, duygudayım.
Ben de öyle hissediyorum.
Bu da beni çok bahtiyar ediyor.
Evet.
Senin de tabii yani hep iki ucundan tutan sanatçıyız biz bu olayları biliyorsun.
Tabii, tabii.
Bir yerden sen, bir yerden ben.
Doğru. Doğru.
Ağır bir masa kaldırıyor gibi zaman zaman kendimi hissetmişimdir değil mi?
Evet, çok kalabalık değiliz bu konumda olan evet sanatçılar.
Böyle çok ağır böyle mermer bir masanın bir ucundan sen, bir ucundan.
Öyle. İnşallah hiç düşürmeden o masayı <laughs> taşıyabiliriz sonuna kadar inşallah.
Zaman zaman olduk yani. İnşallah, inşallah. Bu da büyük bir keyif.
Artık bir şarkı daha söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Söyleyelim hadi. Dinleyicilerimiz, misafirlerimiz acaba ne isterler?
Tabii, tabii.
İçinizden gelen
Ben acaba rica edebilir miyim? Geçenlerde kaybettiğimiz Sadi Hosses'in Sabret Gönül Bir Gün Olur.
Tabii olur.
olur mu Muazzez?
Çok teşekkür ederiz.
Harika, harika, tabii.
<laughs> Vallahi gece çalış gündüz olmuyor böyle.
Kaçma sakın. <laughs> Yani, yorduk seni Muazzez. Biliyorum, hakikaten
Bilmiyorum, hep imtina ediyorum acaba bir şey olur mu diye. Gece çalışınca çok.
hiçbir şey olmaz. Allah sana öyle bir ses vermiş ki yani sonu gelmez, billur gibi akan, çağlayan güzel bir ses.
<laughs> Amin. Sevgiyle, sevgiyle. Canım, teşekkür ederim.
Sana hiçbir şey olmaz.
Teşekkür ederim. <laughs> Canım benim.
Ben sana çok çok teşekkür ediyorum canım Muazzezciğim.
Ben teşekkür ederim. Beni aldığın için programa, bu programa benim için çok büyük onur.
Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun?
Teşekkür ediyorum.